yirminci yüzyılda yaşanan savaşlarda yaklaşık yüz seksen milyon insan hayatını kaybetti. İnsanlık tarihinde ilk kez bir yüzyıl içinde bu kadar çok sayıda insan savaşlar nedeniyle hayatını kaybetmiş oldu. Yine yirminci yüzyılda her biri en az altı bin kişinin ölümüne neden olan yüz altmış beş savaş ve çatışma meydana geldi. Geçtiğimiz yüzyılda savaş ve çatışma görmemiş, terör olaylarını yaşamamış tek bir ülke bile yok gibidir. Ayrıca yirminci yüzyılda özellikle nükleer ve kimyasal silahların kullanılmasıyla çok daha dehşet verici katliamlar yaşanmış, sadece o savaşı gören nesiller değil, bir veya birkaç nesil sonrası da büyük zararlar görmüştür. Bunların başında bin dokuz yüz kırk beş yılında Hiroşima ve Nagasaki kentlerine atılan atom bombası gelmektedir. Hadislerde yer alan bilgiler de tüm bu yaşananlarla mutabıktır. Hadislerde ahir zamanda çok kan döküleceği, saldırganlıkların yaygınlaşacağı, şiddetin artacağı bildirilmektedir. Mehdi çıkmadan önce milletler arasında ticaret ve yollar kesilecek, insanlar arasında fitneler çoğalacaktır.
Çok acıklı durumlar ve elim manzaralar görülür. Fitneler arka arkaya devam eder. Bunların arasında fitne, şiddet, helak ve kaçmalar olur. Ne zaman bitti denilir, gene de devam eder gider. Bu olaylar o denli şiddetlenir ki içine girmedikleri bir ev ve zararı dokunmadık bir Müslüman kalmaz.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu karanlık ortamda insanların aydınlığa çıkmasına vesile olacak, onlara çözüm yolları gösterecek, arayışı içinde oldukları huzur ve güven ortamını onlara sağlayacak kişinin Hazreti Mehdi olacağını haber vermiştir.
Dünya her cümerc içinde kaldığında, fitneler zuhur ettiğinde, büyük küçüğe merhamet etmediği, küçük büyüğe saygı göstermediğinde, Allah onlardan düşmanlığın kökünü kazıyarak dalalet kalelerini fethedecek, evvelce benim ayakta tuttuğum gibi ahir zamanda dini ayakta tutacak, önceden zulümle dolu olan dünyayı adaletle dolduracak birini gönderecektir.
Hazreti Mehdi'nin İslam ahlakını yeryüzüne hakim etmesiyle birlikte ahir zamanın önemli alametlerinden olan kargaşa, çatışma, şiddet, savaş ve haksızlıklar ve zulümler Allah'ın izniyle sona erecektir. Hazreti Mehdi döneminde aralarında husumet olan halklar arasında çok büyük bir kardeşlik yaşanacak, her türlü kavganın yerini barış, dostluk ve sevgi alacaktır. Bu mübarek şahsın döneminde oluşacak olan ılımlı, dengeli, çağdaş, akılcı ve medeni İslam modeli tüm dünyaya ışık tutacaktır. Hazreti Mehdi'nin gelişiyle birlikte yeryüzünde yaşanacak büyük değişimi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle müjdelemiştir.
Düşmanlık ve kini de kaldıracaktır. Zehirli olan her hayvanın zehri de sökülüp alınacaktır. Hatta küçük oğlan çocuğu elini yılanın ağzına sokacak da yılan ona zarar vermeyecektir. Kurt, koyun, keçi sürüsü içinde sürünün köpeği gibi olacaktır. Kap suyla dolu olduğu gibi yeryüzü barışla dolacaktır. Din birliği de olacak, artık Allah'tan başkasına tapılmayacaktır. Savaş da ağırlıklarını bırakacaktır.
Zulüm ve fıskla dolu olan dünya, o geldikten sonra adaletle dolup taşacaktır.
Hazreti Mehdi hoşgörü, sabır, merhamet ve sevgiyle insanları sürekli olarak Allah'a bir ve tek olarak iman etmeye davet edecek, onları Kur'an ahlakını ve sünneti yaşamaya çağıracaktır. Hadislerde haber verilen bilgilere göre acılar, sıkıntılar ve yokluk içindeki halk Hazreti Mehdi'nin adaletine, merhametine, sevgisine ve cömertliğine sığınacaklardır. Bir hadiste şöyle bildirilmektedir.
Ümmet bal arılarının beyleri etrafında toplanması gibi Mehdi'ye sığınırlar. O daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle doldurur, insanlar asr-ı saadet dönemine adeta geri döner. Hazreti Mehdi tüm dünyaya İslam ahlakını barış yoluyla hakim kılacak, savaş ve şiddetten kaçınacaktır. Hazreti Mehdi'nin izleyeceği yol, dünya çapındaki büyük bir kültürel atılımla insanların İslam ahlakına davet edilmesi olacaktır. İslam ahlakının dünyaya hakimiyetinin barış içinde olacağı hadislerde şu şekilde haber verilmektedir. Zamanında ne bir kimse uykusundan uyandırılacak, ne de bir kimsenin burnu kanayacaktır. Mehdi, peygamberin yolunda gidecek, uyuyan kişiyi uyandırmayacak, kan da akıtmayacaktır.